Her insanda istikbal endişesi var değil mi? Herkes bir şeyleri halletmeye çalışıyor. Mesela burada sınava hazırlanan arkadaşlar vardı. Veya sınava girecekler vardır değil mi aramızda? Onu endişe ediyorsun. Ötekisi 3 sene sonrasını endişe ediyor. Ötekisi evlenecek, onu endişe ediyor. İş kuracak, onu endişe ediyor. Yani böyle şiddetli bir endişe duygusu var. Burada o duygulardan bahsedecek. Ve bu endişeler insanları dünyevileştiriyor. Ve sadece dünyaya çalışmaya yönlendiriyor o endişe hissi. Biraz önce dersten önce bir tatlı almaya gitmiştim. Dedim elimde tatlı olursa davet daha tesirli olur. <laughs> Uğruyorum gelirken poşeti göstererek de <laughs> Harun abi. Bir arkadaş var şu ileride esnaf, böyle 25'li yaşlarda. Evlenmek üzere herhalde. Bir yılda aşkındır çağırıyorum. Esnaflar burada konfeksiyon işi yapıyorlar. Bir kere gelmedi. Ya dedim bir kere bile gelmedin dedim. Allah sana insaf versin. Ya hocam bitmiyor diyor. Bir ev mev muhabbetleri vardı. Bir yıldır onunla uğraşıyor. Ya diyor işte şimdi evlilik şey oldu diyor. Birinci kattaydı diyor. Üst kattan istiyor, onunla uğraşıyorum. Şunu yapıyorum, bunu ediyorum. Birkaç seneye toparlayacağım. O zaman geleceğim inşallah diyor. Ciddi ciddi yani. Birkaç sene diyor şu yoğunluğu bir atlatayım. Geleceğim. Dedim ki dünyada vefat edenlere sor, ahirete gidenlere kabre git. Hiçbir tane işini bitirip giden yok arkadaşlar. Herkes bir şeyi eksik bırakıp gidiyor. Yani bir şeyi bitirme peşinde. Hatta ben bununla ilgili bir karikatür görmüştüm. Önce çocuk işte ilkokul okuyor. Şu ilkokulu bitireyim tamam diyor. Bir bitsin şu ilkokul. Sonra işte şimdi ortaokul mu var? Ortaokul bitsin tamam. Şu liseyi bir bitireyim tamam. Değil mi? Bak lise okuyan arkadaşlar buradalar. Liseyi bitireyim tamam diyor. Karikatür öyle yapmışlar Ömer. Ardından bir şey koymuşlar kare. O da üniversiteyi bitirmeye çalışıyor. Diyor bu üniversiteyi bitireyim ondan sonra tamam diyor. Hani deriz ya şu üniversite bir bitsin tamam. Ondan sonra diyor bir işe gireyim tamam. Ondan sonra diyor bir evleneyim tamam. Bir diyor ev alayım ondan sonra tamam diyor. Değil mi? Şimdi sayıyorum ya her aşamada birileri var herhalde burada. <laughs> Her saydığım kategoriye uygun birileri var. Ondan sonra yani tamam diyor, şöyle diyor yani bazıları değil mi? Bir üniversite bitsin namaza başlayacağım, bir yoğunluğum var. Sohbetlere başlayacağım. İşte bir işimi kurayım, düzene girsin, ondan sonra sohbetlere katılacağım diyor. Allah yoluna gireceğim diyor. Ondan sonra işte evimi alayım tamam, arabamı alayım tamam. Ondan sonra ne diyor biliyor musunuz? Bir emekli olayım tamam diyor. Çocuklar işini gücünü kursun, ha. Herkes bir iş sahibi olsun tamam. Emekli olayım tamam. Ondan sonra da son bir kare koymuşlar. Harun abi şeyde yatıyor, hasta yatağında. Oraya da affedersiniz yazmışlar. Bir gebereyim tamam. <laughs> Bak hayat böyle geçiyor. O arkadaşa ben dedim ki ne kadar bir hayatımız var. Diyelim 30'lu yaşlarda bir insan için belki yaşarsa yolun yarısına gelmiş değil mi? Çoğu hayatın bir kısmı gitmiş. Cahit Sıtkı Tarancı demiş ya yaş 35 yolun yarısı. Dante gibi ortasındayız ömrün.
46 yaşında vefat etmiş. Bu şiirle de ödül almış adam. 35 yolun yarısı demiş, 46 yaşında vefat ediyor bu adam. Maraşlı değil mi herhalde sen hemşerin? Çoğu da Maraşlı şeylerin ha, şairlerin. Bak arkadaşlar, kısacık bir dünya hayatı, kırılacak şişe pahasına daim elmasın fiyatını veriyoruz. Bakın şuradan bir daha okuyalım. Görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhaneye askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin. Bu dünyada yaşayan insanlar içerisinde en mutlu, en bahtiyar olanlar kimlermiş biliyor musunuz? Bu dünyayı bir misafirhane olarak görenlermiş. Şimdi belki bir derste, yarım saatlik bir derste bir anda dünyadan kalben elimize eteğimizi çekemeyiz. Ama bu derslerin her biri kalbimize tesir edecek arkadaşlar. Kafamızda bir yer edecek. Ve dünyaya o kadar çok ehemmiyet vermeyeceğiz zamanla. Burada anlatmaya çalıştığımız dünyayı diyor kesben terk etmek değil. Yani çalışma olarak terk etmeyeceğiz. Kalben terk edeceğiz. Biz böyle anlatınca dünya boş, dünya boştur lo diye adam bir sözü var ya meşhur. Anlatıyoruz. Bazıları diyor ki ya nasıl iş siz hep böyle diyorsunuz. Bizim bir karşıdaki avukatlarla bir dersimiz vardı. Orada birkaç muteriz vardı. Hep böyle itiraz ederlerdi. Ya dedi hocam hep böyle diye diye dedi Müslümanlar geri kaldı. Dünya boş, hayat kısa, ömür kısa, ahireti unutmamak lazım. Biz dünyaya çalışma demiyoruz ki. Dünyaya da en güzel şekilde çalış ama bu arada ahiretini unutma diyoruz. Bu dünya hayatında en bahtiyar kimmiş? Dünyayı bir misafirhaneye askeri telakki edenler. Niye? Çünkü bu kişiler dünyaya kendini çok kaptırmaz. Her zaman burada bir misafirhanede gibi olduklarını hissederler. Ona göre ehemmiyet verir. Mesela diyelim ki Ömer kardeşimiz buraya, bu da ilk defa geldin değil mi? Mahmut kardeşimizin vesilesiyle Allah razı olsun, kendisini tebrik ediyoruz bu arada. Ömer buraya geldi. Diyelim 2-3 saat tahmini değil mi? 2-3 saat burada bulunacak, sonra gidecek. Burada misafirsin değil mi? İlk defa gelmişsin, burada misafirsin. Şimdi sen buraya gelsen, buraya çok bağlansan, kendini kaptırsan, hep burada kalacağını zannetsen ve hep burası için yaratıldığını düşünsen, buradaki bu güzel şeylere bağlansan, desen ki işte şu kitaplık ne kadar güzel, bu PlayStation ne kadar hoş, işte şu kafeterya keşke benim olsa, o kahve makinesi çok güzelmiş. Böyle gönlünü bağlasan. Enes mesela kahve yapıyor, sürekli kahve makinesine bağlanmış olabilir. Diyor ki bu benim, yani ona kendini bağlasa, Ömer buradan giderken ağlayıp sızlamaya başlayacak. Niye? Çünkü buradaki eşyalara kendini çok kaptırdığı için çok bağlanmış, ayrılırken zor gelecek değil mi? İşte diyor ki dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhaneye askeri telakki etsin, öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin. Buraya gönlünü kaptıran, buradaki şeyler kendinden ayrıldıkça, Veyahut da kendisi buradaki şeylerden ayrıldıkça elem ve keder çekecek. Mesela adamın dünyalık serveti, devleti var. Yaşlandıkça onlardan uzaklaşıyor. Gençliğini seviyor, gençlik ondan ayrılıyor. Çoluk çocuğunu seviyor, kendisi onlardan ayrılıyor. Anne babasını seviyor, anne babası kendinden ayrılıyor. Yani bağlandığımız, sevdiğimiz, kendimizi kaptırdığımız şu dünyada bir şey söyleyin ki bizden ayrılmayacak olsun. Hep bizimle kalacak olsun. Var mı öyle bir şey? Hani şu sıralar Gassal diye bir şey yapıyorlar ya, dizi yapıyorlar. Çok da güzel bir şey yapmışlar gerçekten. Bir parça bezle gidiyor arkadaşlar. Hiçbir şey kalmıyor. Onun için bu dünyada alakadar olduğun her şey senden ayrılacak. Ama kim bahtiyar bu dünyada? Şu dünyayı bir misafirhane askeri telakki eden, ona göre hareket eden. Şimdi eskiden otobüsle yolculuk yaygındı. Buradan binerdin otobüse. Serhat abi siz yaptınız mı otobüs yolculuğu? Kars'a. Kars'ta uzak. Kaç saat sürüyor buradan? 21-22 saat. Buradan Harem'den bindiniz. Anadolu yakası olduğu için. İlk durak hatırlıyor musun abi? İlk otobüs durağı nereydi? Gebze mi? Ben de Adıyaman'a gittim geldim. Şey vardı bilirsin, İsmail'in yeri diye bir yer. Biz orayı dediğimiz için durağımız orası olsun. Misalde sıkıntı olmaz. Şimdi buradan çıktın. İlk durak İsmail'in yeri. Büyük bir tesis. Muavin diyor ki mikrofonla, aracımız yarım saat ihtiyaç molası vermiştir. İstirahat ve ihtiyaç molası. Orada işte bu arkadaşlar durdular. Hepimiz otobüsteyiz. Yani burada bir otobüs adam var. İndik. Baktık ki Burak emlakçı soruyor orada. Hayırdır Burak? Ne emlakçısı? Ne alaka? Ya varsa burada ben bir arsa alayım. Veya bir ev var mı? Ne yapacağım burada arsayı, evi? Şeyin başına durmuşuz. Ya duracağız ya burada. Sen burada ne kadar duracağımızın farkında değilsin <laughs> herhalde Burak. Burada yarım saat duracağız. Yarım saat duracak yerde arsa ne alaka, ev ne alaka? Sen neyin peşindesin? Neyin kafasını <laughs> yaşıyorsun? Ya işte burada mola verdik ya, burada duracağız ya, burada bir müddet bulunacağız ya. Ben burada bir arsa bakayım, bir ev bakayım, bir tarla bakayım, bir bahçe bakayım, bir araba bakayım kendime dese. Ya bura yerleşme yeri değil, burada çok kısa bir duruyorsun. Burada sadece ne yapacaksın Abdullah, değil mi? Hemen hızlıca ihtiyaçlarını görüp devam edeceksin. Arkadaşlar, Bediüzzaman Hazretleri diyor ki insan bir yolcudur. Sebavetten, alem ervahtan çıkıyorsun yolculuğa. İlk duran anne karnı. 9 ay orada durdun. Dünyaya geliyorsun. 60-70 yıl burada duruyorsun. Ondan sonra yolculuk yeni başlıyor aslında. Oralara da gireceğim de uzun gider şimdi. Detayları var 4. sözde falan. Ondan sonraki durak kabir, berzah alemi. Yüzyıllarca sürecek bir yer. Ondan sonra mahşer meydanı. Ondan sonra Sırat Köprüsü. Ondan sonra cennet veya cehennem. Bu uzun yolculuğumuzda dünya sadece bir durak. Mesela buradan yola çıktın, Kars'a gidiyorsun, 21 saat sürüyor ya. İsmail'in yerinde yarım saat duruyorsun, değil mi? Ne yapıyorsun? Hemen zaruri ihtiyaçlarını karşılayıp devam ediyorsun yolculuğuna. Hedefin ne? Oraya varmak. Orası için hazırlık görüyorsun. Bavulunu oraya göre doldurmuşsun. Soğuk olur değil mi abi? Kışın gittin, paltonu, şunu bunu iyice sağlam koyacaksın, kazağını mazağını. Kendini İsmail'in yerine göre hazırlayamazsın. Orada kısaca duracaksın zaten. Orada sadece namaz, abdest, Zaruri ihtiyaçlarını karşılarsın. Hayat yolculuğumuzda dünyadaki durağımız sadece işte o kısacık bir otobüs durağında durduğun yer gibi. Ona göre kıymet vereceksin, ona göre ehemmiyet vereceksin diyor. Ve o telakki ile en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe pahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez, istikamet ve lezzetle hayatını geçirir. Kırılacak şişeye daimi elmasın fiyatını vermez. Şimdi bir kişi geziyor bir yerde, Sultanahmet'te falan. Durumu da iyi, eline de biraz para geçmiş. Bir kişi şöyle güzel bir süslenmiş bir şişe. Böyle su kabı düşünün, 1 litrelik ama çok güzel süslenmiş. Basit bir cam parçası ama. Onu antika bir eser, elmasla süslenmiş diye satıyor. Ali sana satıyor mesela. Böyle diyelim ona 1 milyon dolar verdin. 1 milyon dolar. Çok antika bir şey diye kandırdılar seni. Bilmiyordun ama. Onu aldın getirdin. Evinin baş köşesine koydun. Onunla övünüyorsun, gelene gidene anlatıyorsun. Sonra antikadan anlayan bir kişi geldi dedi seni kandırmışlar, bu basit bir cam parçası. 100 lira bile etmez. 100 lira bile etmeyecek bir şeye 1 milyon dolar vermişsin. Nasıl pişman olursun değil mi? Eyvah, ben nasıl böyle bir şey yaptım? İşte diyor ki dünya kırılacak bir şişe gibi. Allah'ın verdiği en büyük sermayelerden birisi de zaman. Sen Allah'ın verdiği zamanın, vaktin çoğunu bu dünya hayatına harcıyorsun. Kırılacak şişeye veriyorsun. Bak fani olup gidiyor. Onu demeye çalışıyor. Kırılacak şişe pahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez. İstikamet ve lezzetle hayatını geçirir. Evet, dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umur-u uhreviye ise gayet sağlam elmaslar kıymetindedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak, hararetli muhabbet, dehşetli hırs, inatlı talep ve hakeza şiddet hissiyatlar umur-u uhreviyeyi kazanmak için verilmiştir. Yani Cenab-ı Hak insanın fıtratına bazı duygular koymuş. Mesela endişe etme duygusunu koymuş. Sevgi duygusunu koymuş. Aşağıda gelecek aşk şiddetli bir muhabbettir. Yani aşk, aşık oluyor ya insan. Aşk neymiş? Muhabbetin şiddetli olanı. Yani çok sevdiğin zaman onun adına aşk deniyor. Aşk duygusu, endişe duygusu, muhabbet duygusu, hırs duygusu, adavet duygusu. Bu şiddetli duygular ebedi hayatı kazanmak için verilmiş diyor. Zaten insanın çap ve kapasitesine baktığın zaman bu dünyaya sığmıyor. İnsanı bu dünyada hiçbir şey tatmin etmiyor. Mutlu olamıyor insan. Çünkü insanda müthiş bir kapasite var. Bak yine bir örnek verelim. Köyünüze gittiniz. Bir baktınız ki köyde arazilere giden yollar vardır böyle. Yani bir köye gelen yol var. Mesela bizim köyümüze gelen bir asfalt yol var. Ondan sonra da böyle topraktan traktörlerin gittiği, ineklerin, davarların gittiği yollar var. Böyle traktörlerin tarlalara, bağlara çalışmaya gittiği yolda son model bir Ferrari gördün. Altı engin, Yere yakın böyle. Spor, tek kapı, Ferrari. Adam onunla tarlaya gidiyor. Şimdi Burak baktın ki Ferrari gidiyor. Sen de eşeğin üstündesin. O yolda eşek mi daha hızlı gider, Ferrari mi? Sen yolu anlamadın. Seni tuzağa düşürdük. Orada eşek daha hızlı gider ya. Traktörle Ferrari'yi sollarsın. Eşekle Ferrari'yi sollarsın. O Ferrari'nin gidebileceği bir yol değil. Onun kapasitesine uygun değil. Sen o Ferrari'yi al bir otobana koy bakalım. Değil mi? İstanbul'dan Ankara'ya. Veya şimdi Niğde otobanı var. O tarafa giden varsa bilir. Müthiş yani. Dümdüz bir yol. O arabayı oraya koy bakalım. Şöyle 250-300 yapsın bir. Orada arkasından bir şey yetişir mi? Yetişmez. Ona uygun yol. Şimdi o Ferrari biziz. O köy yolu da bu dünya arkadaşlar. Hayvanlar da işte o biraz önce saydığımız traktör, eşek. Misali anladık değil mi? Hayvan bu dünya için yaratılmış. Bu dünyada keyifle bir hayat yaşıyor. Ama insanın istidat ve kabiliyetlerine baktığın zaman, muhabbet duygusuna baktığın zaman, endişe duygusuna baktığın zaman, hırs duygusuna baktığın zaman bu dünya için yaratılmamış. Çünkü bu dünyada tatmin olmuyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Burak diyor ki, insanoğlu için iki vadi dolusu altın, mal, mülk, para verilse o mutlaka bir üçüncüsünü ister. Onun iç boşluğunu ancak toprak doldurur diyor. İnsanın bitmez tükenmez bir hırsı var değil mi? Bu dünya tatmin edemez insanı hiçbir yönde. Ele bi zikrillahi tetmeinnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur. İşte insana verilen bu şiddetli duygular, bu istekler, kalp, kalpteki muhabbet, sevgi, istek, arzular. Bahtiyar olamıyoruz. Dedi ki bak şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhane askeri telakki etsin. Akıllı Müslüman şu dünyada huzuru bulan bir kişi ben bu dünya için yaratılmadım, bu dünyada tatmin olamam diyendir. Peygamber Efendimiz yine ne buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam? Et dünya mezraatul ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır diyor. Şimdi Harun abiyle ikimiz tarlaya çalışmaya gideceğiz. Harun abi çiftçi köylü adam. Tarlada nasıl çalışıldığını biliyor. Terlersin, yorulursun, sıcağın altında yazın çalışıyorsun, öyle perişan olursun. Ben de Instagram videoları, Reels videoları izlediğim için sürekli diyorum ki ya ben o Instagram'da görüyordum videolarda köyle ilgili videoları. Böyle köz yapıyorlar, çaydanlığı koyuyorlar, patlıcanı biberi közlüyorlar, ağacın dibinde buz gibi suyu dolduruyorlar. Oh be! Demek tarla böyle bir yer. Ben de oraya gideceğim. Bak benim tarlada çalışma algım nasıl, onunki nasıl? Şimdi ikimiz de gidiyoruz, çalışmaya başlıyoruz. Aradan yarım saat geçiyor, ben oflayıp poflamaya başlıyorum. Buraya mı geldik? Ne zaman çay demleyeceğiz? Ne zaman keyif yapacağız? Harun abi diyor bana, kardeşim sen iyi misin? Burası tarla, tarla. Burası çalışma yeri, ter dökme yeri, yorulma yeri, meşakkat yeri. Piknik yapma yeri değil. Sen yanlış anlamışsın meseleyi. Aynen bunun gibi iki tür insan dünyaya geliyor. Biri diyor ki Bu dünya darul meşakkattir, imtihan yeridir, ahiretin tarlasıdır. Peygamber Efendimiz buyurmuş, ahiretin tarlası diyor dünya. Tarlaysa bura çalışma yeri, ter dökme yeri, meşakkat yeri, sıkıntı yeri, huzur ve mutluluk bulma yeri değil. İmtihanı kazanma yeri burası. Adam diyor imtihana gireceksin. Şimdi işte üniversite sınavları yaklaşıyor değil mi? Oturdu çalışıyor adam. Sonra sınava girdi. Ter döküyor. Bu soruyu nasıl cevaplayacağım? Onu nasıl strese, sıkıntıya giriyor. Bak sınav yaklaştı. Mustafa nerede? Sıkıntıya, strese girmeye başlamış. Sınavda nasıl bir stres? Değil mi? Bazıları o kadar strese giriyor, yanlış yapıyor değil mi? Sınavda ter dökme, sıkıntı yeri sınav. Sınavı kazandıktan sonra kazanırsan mutlu olacaksın. Hatta o sınavı kazandıktan sonra okul var, yine sınav gibi. O bittikten sonra iş güç sahibi olursan biraz mutlu olabilirsin. Dünyada huzuru arayanlar dünya lezzetlerinde, zevklerinde bulamayacaklar. Çünkü insanın kapasitesi onun için yaratılmamış. Ki bulamaz da. Yine örneğimize dönelim. O Ferrari, o araç, o köy yolunda aradığı hızı yakalayabilir mi? Aradığını bulabilir mi? Kapasitesi ve donanımına göre hareket etme şansı var mı? Yok, yol müsait değil. Bir yerlerini kırar, insan da öyle. Kendine zarar veriyor. Biraz hızlı gitmeye çalışıyor. Az bir yol düzeliyor, basıyor, yine daralıyor, bilmem ne oluyor. Basmayı ne diye düşün, mutlu oldun. Az bir mutlu oluyorsun, sonra yine sıkıntılar başlıyor. İşte bizim kardeşler var burada evlenmek üzere olan. Dünyada yani o dünyada o aradığın mutluluğu tam bulamayacaksın. Neyi? Dünyayı bir misafirhaneye, askeri telakki etmek zorundayız. Onu kabullenen mutlu oluyor. Şimdi örneğimize bir daha gelelim. Şimdi Harun abi orada çalışıyor, mutlu. Ben sürekli şikayet ediyorum. Niye? Ben pikniğe geldiğini zannediyordum. O çalışmaya geldiğinin bilincinde. Bu dünyayı bir misafirhane askeri telakki eden, askeri bir misafirhane gibi düşünen mutlu. Niye? Biliyor ki bura bir misafirhane. Burada az duracağız. Burada gönlümüzü kaptırmaya gerek yok. Burada sıkıntı da olur, meşakkat de olur, olumlu şeyler de olur, olumsuz şeyler de olur. Benim asıl amacım, bak bura çok önemli. Asıl amacım Allah'ın rızasını kazanmak burada. Allah'ın isim ve sıfatlarını, fiillerini, şuunatını, tecellilerini müşahede etmek. Kainatta görmek. Hal ve hareketlerimi Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamak. Nimet geldiğinde şükür ve hamd ederek, hep Allah'tan bilerek, musibet geldiğinde rıza ve memnuniyet göstererek bu hayatı yaşamak zorundayım. Özeti budur. Dün bir abiyle böyle bir yürüyüş yapıyoruz akşam. Bizim Ahmet abiyle, Ahmet Mete var ya. Diyor ki bir yerde inşaat yapıyorlarmış. Böyle biraz ehli dünyanın olduğu yerde. Abi diyor, hiç kimsenin aklına Allah gelmiyor hiçbir şekilde. Böyle çok pahalı manavlar şeyler. Düşün, adam bir yaşantı yaşıyor. Meyveleri, sebzeleri, her şeyi tüketiyor. Onların Allah'tan olduğunun farkında değil. Hiçbir şekilde aklın ucundan dahi geçmiyor.
En dehşetlisi budur arkadaşlar. Düşün, kavunu kesiyorsun, dilimliyorsun, yiyorsun. Allah'tan olduğunun farkında. Hiç Allah aklına gelmiyor. Böyle yapan yoktur değil mi burada? Karpuzu yiyorsun, şimdi mevsimi geldi. Hiç Allah aklımıza gelmeden yiyorsa bu dehşetli bir şey. İşte bu dünyayı bir misafirhane olarak görüp Allah'ın verdiği o istidatları, duyguları Allah'ın emrettiği şekilde kullanmak gerekiyor. Aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani mahbublara müteveccih olduğu vakit ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır veyahut o mecazi mahbub o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. Aşk-ı mecazi aşk hakikiye inkılap eder. Bununla ilgili en güzel örnek Leyla ile Mecnun biliyorsunuz. Mecnun çöllere düşüyor. Leyla, Leyla, Leyla diye diye. Hep Leyla diyor, başka hiçbir şey demiyormuş. Anlatılanlara göre Leyla da o kadar güzel değilmiş değil mi Harun'a? Böyle diyorlar ama aslı varsa bilmiyorum. Aşkın gözü kördür derler ya. Sonra acıkıyor. Pardon, susuyor, önce susar insan ya. Su diyor, sonra Leyla diyor. Bak ihtiyaç. Sonra acıkıyor. Su, yemek, Leyla diyor. Leyla 3. sıraya düştü. Sonra düşünüyor Yahya, diyor ki suyu da verecek, yemeği de verecek, Leyla'yı da verecek olan Allah'tan başkası değil. Hani onun için ilahilere, şiirlere de konu olmuştur. Leyla, Leyla derken Mevla'yı buldum. Aşkı mecazi, aşk hakiki inkılap etmiş. Diyor ki suyu da verecek olan Allah, yemeği de verecek olan Allah, Leyla'yı da verecek olan Allah. Biz ne diyeceğiz? Bu dünyada kazanacağımız, elde edeceğimiz ne varsa verecek olan kim? Allah'tan gayrısı değil. Bu dünyada başımızda olan musibet ve sıkıntıların tek çözüm merciği kim? Allah'tan başkası değil. Bak adamın hasta oluyor. Gidiyor doktora bir şey bulamıyor. Ötekine gidiyor bir şey bulamıyor. Ötekine gidiyor bir şey bulamıyor. Önce bir tıbba başvuruyor. Doktorlara başvuruyor. Kurtuluş çaresini oradan arıyor. Tespit edemiyoruz kardeşim diyor. Bizim bir akraba vardı. Bu bilekleri felaket ağrıyordu böyle. Duramıyordu ağrısından. Bir de noterde çalışıyor sürekli şey. Bileklerini, ellerini kullanmak zorunda. Ya ne etse kaç tane doktorlara, uzmanlara gitti, bir türlü çözüm yok. Nedir belli değil. Tedavisini de bulamıyorlar. Ne yapıyor bu defa? Tek çözüm merciği var. Allah. Onu bulabilmek işte mesele olan. En son Allah şifalar versin, birkaç senedir çekiyor. Kanser oldu, ortaya çıktı. Bir uzman bir heyet. Allah tüm hastalarımıza bu vesile şifa versin. Aşk hakikiye. Burada şunu da söyledi. Bak, o mecazi mahbub o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. Allah'ın verdiği o muhabbet duygusunun şiddetlisini o fani mahbubata sarf ediyorsun. İnsanda ne kadar sevgi duygusu var? Limit olarak sonsuz, değil mi? Sevdiğin şey sonlu mu? Sonlu. Sonsuzdan sonluyu çıkart. Yani <laughs> ortada hiçbir şey yok. Sıfır. Senin kalbinde sonsuz sevmek, sonsuz olanı sevmek diye bir duygu var. Sen onu sonlu olan bir şeye sarf ediyorsun. Ne oluyor? Azaba dönüşüyor. Gidiyor, azaba dönüşüyor. Gençliğini seviyorsun, gidiyor. Malını seviyorsun, gidiyor.
Bir kızı seviyorsun, yaşlanıyor veya o senin olmuyor. Bak şarkılara, türkülere, arabesklere. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Hep böyle isyanla doludur. Niye? Çünkü elde edemiyor. Hep kahır dolu işleri. Mutlu olamıyor arkadaşlar. Şimdi örnek isim olarak verelim. Gerçi o da bazen videolarımızı görüyor. Geçen bir videomuzu beğenmişti. Bunu görmez inşallah. <laughs> İbrahim Tatlıses kaç yaşında? Ne diyorlar? Ahı gitmiş, vahı kalmış. 70-80 arası bir şey değil mi? O kadın sanatçılar var hele. Yüzlerine bakılacak kalmış mı? Estetik cerrahi operasyonlarla hala güzelleşmeye çalışıyorlar. Bu adam şöhret desen var, servet desen var, mal desen var, mülk desen var. Bomboş bir hayat da geçirmiş, son raddeye gelmiş, pişmanlıktan başka elinde bir şey yok. Öteki aynı onun yaşında mübarek teyzeler, namazını kılan, teheccüdüne kalkan, elinde tesbih, o kadar mutlu, yüzünde nur var. Değil mi? Allah onlardan etsin bizleri. Şimdi burada devamında da işte endişe hissi, diğer hisler var. İleride de bir şey söyleyecek, onunla bitirelim. Son cümlelerimiz olsun. Aşağıda da Üstad Hazretleri diyor ki, işte tahmin ederim ki nasihlerin nasihatları şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, yani nasihat eden hocalar var ya, nasihatları tesirsiz kalıyor. Niye? Çünkü insanların fıtratlarına zıt nasihat ediyorlar. Nasıl? Ahlaksız insanlara derler. Haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Yani fıtratını değiştir gibi. Zahiren onlarca malayutak bir teklifte bulunurlar. Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz, mecralarını değiştiriniz, hem nasihat tesir eder hem daire ihtiyarında bir emri teklif olur. Mesela dolu dizgin akan bir nehir var. Öyle bir akıyor, yağmur falan yağdığı zaman da şiddetleniyor, evleri basıyor, bahçeleri basıyor, zarar veriyor. Zapt edemiyor insanlar onu. Bir akıllı bir adam geliyor. Kardeşim gelin bunun önüne bir baraj yapalım. Onun önüne bir set çekiyor, büyükçe bir duvar örüyor. O su birikiyor, kocaman bir göl oluyor. Baraj gölü. Onunla koca bir ovayı suluyor. Su ulaşmayan nice yerlere su ulaşıyor. İhya oluyor oralar. Şimdi sende sevgi duygusu şiddetli akan bir nehir gibi akıyor. Ona istikamet vereceksin. O duyguyu nereye kullanacağım? Nasıl kullanacağım? Baki umur uhreviye diyor. Şiddetlisini çok uzun olan, sonsuz olan ebedi hayata kullan. Düşük kısmını da muhabbet duygusunun diğer mahlukata dağıt, bitmez zaten. Endişe duygusu var değil mi insanda? Hocaların bir kısmı ne diyor? Endişe etmeyeceksin diyor. Ya Allah vermiş, nasıl etmeyeyim? Allah'ın verdiği duyguyu adam bana diyor ki kullanma. Ya fıtratıma zıt bir nasihatta bulunuyorsun. Ne diyecek? Senin o endişe duygun şiddetli akan bir nehir gibi. Asıl neyi endişe et? Şiddetli şekilde neye endişe et? Asıl geleceğe endişe et. Asıl geleceğin neresi? Kabir, mahşer, Sırat köprüsü ve asıl gelecek ebedi hayatın. Onu endişe et. Acaba onu kazanacak mıyım, kayıp mı edeceğim diye. Ebedi bir cenneti kazanacak mıyım, Yoksa kayıp mı edeceğim? Buna endişe et diyor. Asıl endişeni oraya sarf et. Bak, kullanmayı öğren. Biraz önce örnek vermiştik. Bir araba adama verdin Ferrari. Adam 40 ile 50 ile Enes gidip geliyor. İşte Mahmud'a versen değil mi? Otoparka girecek çıkacak ondan. Urfa'ya gidecek gelecek. Bilmiyor kullanmayı mesela değil mi? Ama bilen bir adama ver, Ahmet'e ver mesela. Der ki kardeşim bu arabada şu özellik var, şu var. Hepsini kullanma. Şurada böyle kullanacaksın, burada böyle kullanacaksın. Bütün özellikleriyle. Kapasitesini biliyor çünkü. Yine sorun nerede? İnsanın kendini tanımamasında. Kendisini tanısa dahi sevgi duygusunun şiddetlisini dünyaya sarf ediyor. Endişe duygusunun şiddetlisini dünyaya sarf ediyor. İnat duygusunun şiddetlisini dünyaya sarf ediyor. Yanlış kullanıyor. Ya iki kişi küsüyor, inat duygusu var mesela değil mi insanda? İnat ediyor, 30 sene barışmıyorlar ya. Mesele ne? Tavuğuma kış dedi. Çok var ha böyle şeyler. Urfa'da vardı değil mi? <laughs> Adam ufak bir şey yaşamışlar iki kardeş. Çok basit bir mesele. Bir takım davası veya bir hayvan davası. Filmlere de konu olur bu değil mi? O iki kişi küstüğü için bütün aile, bütün aşiret küsmüştür. Yıllarca düşmandır. İnat ediyor barışmamaya. Ya inat duygunu niye oraya kullanıyorsun ya? Ne inat edeyim? İnat ettim. Hiçbir perşembe sohbetini kaçırmayacağım. İnadım inatla. Kaçırmıyorum bu perşembe sohbeti. Ya ne oldu? Allah'ın verdiği inat duygusunu çok doğru bir yerde kullandım. İnat ettim, sabah namazı dahil hiçbir vakitti kaçırmayacağım. Bunda inat ediyorum. Hadi bakayım şeytan. Gel bu inadımı kır. Sende hangi duygu şiddetliyse biliyorsun. Ya inat bir adam mesela var. İnat. O adam inat duygusunu krizi fırsata çevirse, doğru yerde kullansa var ya müthiş başarılı olur ha. Birinde de böyle çok sevgi dolu bir insan. Böyle her gördüğünü seviyor yani. <laughs> Bazen de yanlış gördüklerini seviyor. Ayağa kayıyor. İşte orada o muhabbet duygunu frenle doğru yere kullan. Allah'ın eserlerini, sıfatlarını, fiillerini temaşa et, aşık ol. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzelliklerini düşün. Peygambere aşık insanlar yok mu? Nasıl seviyor peygambere? Canını verir. Ne diyor sahabeler? Anam babam tatlı canım sana feda olsun ya Resulallah diyor. Canını veriyor onun için ya. Niye? Onun getirdiği davanın büyüklüğüne bakıyor. Kur'an'ın büyüklüğüne bakıyor. Allah'ı anlatmasındaki büyüklüğe aşık olmuş. Dersin konusunda sonun olarak özetlemiş olduk. Cenab-ı Hak şu dünyayı bir misafirhane olarak görmeyi bizlere nasip etsin. Allah kendimizi tanımayı nasip etsin. Bize vermiş olduğu şu kıymetli duyguları doğru şekilde kullanmayı, onun yolunda kullanmayı bizlere nasip etsin. Milyarlarca insan gibi şu dünyada basit bir hayat yaşayıp silinip gidenlerden de etmesin inşallah.